Elektrikli diş fırçaları mı yoksa manuel diş fırçaları mı? Hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan biri. Ben de onlara diyorum ki elektrikli diş fırçası da olsa, manuel diş fırçası da olsa doğru fırçaladığınız zaman sağlıklı bir ağzınız olur. Aradaki fark ne? Sevgili arkadaşlar, elektrikli diş fırçalarını da tamamen bütün işi onların yaptığını düşünerek kullanmamanız gerekiyor. Onları da aynı diğer fırçaları kullandığınız gibi diş etlerinizin üstünden dişe doğru hareket ettirerek o dönerken bile sizin bu hareketleri yaptırmanız gerekiyor. Kaldı ki bunların sürekli yeni versiyonları çıkıyor. Öyle donanımlı fırçalar var ki fırçaladığınız az bölgeyi size haber veriyor. Daha çok şurayı fırçaladın diye uyarı verebiliyor. Telefonla tanımlı. Bunları çok rahat takip edebiliyorsunuz. Ama siz gene de iş sizde bitiyor. Manuel fırçalarken de gene top sizde. Çünkü o fırçayı da doğru kullanmak gene size düşüyor. Doğru kullandığınız zaman her iki fırçayı da ağız sağlığınız için istediğiniz sonucu elde edecek şekilde faydalanmış, kullanmış olursunuz.